Merhaba, sen sadece bir renkte yemek yemeyi denedin mi? Çocuklar Multi Do Food'dan aynı renkteki yiyecekleri yiyoruz adlı yeni mücadelede kendilerini test etmeye karar verdiler. Vay canına, bu bir Kit Kat. Kızlar şanslı. Ben de pembe. Çilekli galiba. Önce ben başlıyorum. Vay canına, Kit Kat'ın kendisi de pembe. Vay canına, lezzetli görünüyor. Deniyoruz. Çok lezzetli. Mary bu sefer ne yapmayı planlıyor? Pompa mı? Neden pompaya ihtiyacım var? Kit Kat'ımı biraz büyütmek istiyorum. Vay canına, bu gerçek. Artık denemek için sabırsızlanıyorum. Nasıl bir tada sahip olacağını merak ediyorum. Elmalı. Evet, haklısın. Ya da değil. Şimdi bunu öğreneceğim. Vay be, enfes. Gerçekten de elmanın tadı var. Mary dikkat et. Kate senin Kit Kat'ını hedef aldı. O zaman onu daha da büyütelim. Vay be, kocaman resmen. Yaşasın, onu ben kurtardım. Artık sadece benimsin. Seni daha da büyük yapalım. Kate dur. Yapma. Hayır. Her yerim bulaştı. Başkalarının Kit Kat'ını nasıl alacağını bileceksin. Bir dahaki sefere Kate daha dikkatli olacak. Önce ben. Hadi hadi. Vay canına, bunlar altın marshmallow ve altın çikolatalı çubuklar. Süper Betty, sen aç. Elinde ne var? Betty'nin pembe marshmallow'su ve çikolatalı çubukları var. Monica gerçek bir geisha kadını. Bu sushi değil ki. Onları çubuklarla yiyesin. Fena değil. Bu yöntemi sevdim. 2'de 1. Marshmallow ve çubukları da yiyebilirsin. Ayrıca bunu iki elimle de yapabilirim. Vay canına.
Wow.
Bu ne hız ama. İşim bitti. Çok güzeldi. Betty, şimdi senin sıran. Yaşasın. Ben de Monica gibi yiyeceğim. Ama ben çubukları nasıl tutacağımı hiç bilmiyorum ki. Ama bu vazgeçmek için bir sebep değil. Başarabilirim. Çubukları böyle kırıyorsun.
Tamam, çubuklar işe yaramıyor. O zaman ellerimle yiyeceğim. Ne kadar leziz. Marshmallowlar çok nazik ve yumuşacık. Böyle yiyemezsin. Sana ders vermek gerekecek. Süngeri marshmallow rolü için mükemmel olacak. Betty farkı hissetmeyecek bile. Nefis. Ya bu iğrenç şey de ne? Bu nereden geldi? Iy. Monica, bunu sen yaptın. Ne? Ben mi? Kızlar gözlerinizi açabilirsiniz. Tıpkı sizin sipariş ettiğiniz gibi pizza ve kola. Kate'in pizzası tatlı ve lezzetlerle süslenmiş. Mary'nin de faydalı yemeği var. Brokoli pizzası. Hayır, neden bu kadar şanssızım? Mary başla. Ay, bu korkunç resmen. Ayrıca bu iğrenç brokoliler ağızda parçalanıyor. Ama sağlıklı ya. Bir şeyler hissediyorum. Bu ne? Çimen mi? Saçımın yerine ot var. Yardım edin. Kola bunu düzeltmeli. Yaşasın. Yine yumuşacık saçlarımı hissediyorum. Artık tek bir dilim bile yemeyeceğim. Gülme. Tamam. Süper lezzetli tatlı pizzamı yemeye başlasam iyi olur. Marshmallow, jelibon ve diğer tatlılar. Ben de böyle bir pizza istiyorum. Belki benimle paylaşmak istersin. Asla. Vay canına, ne hız ama. Kate bu pizzayı gerçekten çok sevdi. Nefis. Fanta zamanı. Açıl işte, hadi ama. Hadi, direnme. Seni el geç içeceğim. Kate, galiba bugün içmeyeceksin. Hayır. Ona ulaşacağım. Açıl. Kate, abarttın galiba. Yüzüne bir çeşme al. Ama içtim yine de. Açıyorum. Ne? Neden altın toplarım var? Monica, sende ne var?
Okay.
Benim de pembe toplarım var. Ne yapacağız şimdi? İpucunu yakalayın. Biraz oynamanın ve ne kadar iyi isabet ettiğinizi kontrol etme zamanı. Yakala. Vuramadın. Özür dilerim. Elimden geleni yapacağım. Yaşasın. Toplar jelibonmuş. Çok sulu. Marmelatlara bayılırım. Monica, şimdi senin sıran. Seve seve. Artık hedef benim. Önemli olan hedefi vurmak. Betty, neyin peşindesin? Bu bir saldırı. Monica, dikkat et. Hayır.
Çok beceriksizsin. Monica hiçbir çikolata topunu yakalayamadı. Sonuncusu kaldı. Monica, tut bunu ve üzülme. Yaşasın, teşekkürler. Çok lezzetli ve çikolatalı. Açıyoruz. Vay canına, bu ne? Bilmiyorum. Bende de aynı şey var. Anladım. Bu bir tohum. Bir yere dikmeliyiz ve sulamalıyız. Vay be. İşte bu güzellik. Çok güzel kokuyor. Vay canına, gerçekten harika. Ayrıca çok tatlı. İlk defa yenilebilir bir gül görüyorum. Bu tür tohumlardan daha fazlasını bulmalıyız. Çünkü çok leziz. Ben de denemek istiyorum. Mary, senin de bir tohumun var. Onu dik. Tabii ya. Kate'den daha fazla gül yetiştireceğim. Ve çok daha tatlı olacak. Vay canına, şimdi buna bakacağız. Mary, neredeyse haklıydın. Kaktüs de iyi bir bitki. Kaktüs mü? Peki onunla ne yapacağım? Onu yemen gerekecek. O zaman iğnelerden kurtulmamız gerekecek. Krem şanti bunun için mükemmel. Ve şimdi en önemlisi tüm iğneleri çıkarmak. Iy, yine de kötü. Hazır işte. Tamam, şimdi yiyebiliriz. Vay canına, o çok sulu. Biraz ekşi ama çok eğlenceli. Vay canına, ben de bir kaktüs denemek isterim. Çok geç, hepsini yedim. Ve bir dilim bile alamayacaksın. İşte böyle. Videoyu sevdin mi? O zaman MultiDO Food kanalımıza gel ve abone ol. Sonuçta bizde en sevdiğiniz kahramanlar ve en lezzetli yiyeceklerle yeni meydan okumalar var.